Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere çok güzel bir kart numarası göstereceğim. Şu anda elimde Murphy Magic destem var. Hemen numaramıza başlayalım fazla bekletmeden. Şimdi sizlere bu oyunun performansını göstereceğim. Ben şimdi böyle kartları geçeceğim. Sizden şurada bir yerde bana dur demenizi istiyorum. Dur dediğiniz yer sizin kartınız. Mesela şurada bana dur dediniz. Sizin kartınız bu. Tamam, gözüktü. Şimdi sizden şurada bana tekrar dur demenizi istiyorum. Mesela diyelim ki burada bana dur dediniz. Şimdi kartı böyle koyduk. Şimdi karıştırmaya aynen devam. Keselim. Şimdi şöyle bir karıştıralım biraz. Tekrar karıştıracağım şimdi. Tamamdır. Tekrar. Tekrar karıştırmak istiyorum şöyle. Yani ben işler biraz daha zor olsun istiyorum. Tamamdır. Şimdi biraz daha zorlaştıralım işleri şöyle. Burası açık. Burası kapalı. Şimdi şey yapıyorum. Şimdi karıştırıyorum iyice kartları. Şu anda kartlarla bir kaos yarattım. Herhalde gözüküyordur. Şimdi kaosu birazcık arttıralım şöyle. Tamamdır. Şimdi kapalı, açık, kapalı. Bunu defalarca tekrarlayabilirim. Kapalı. Şöyle kapattım. Biraz şöyle yapıyorum. Biraz da şöyle yapıyorum. Şimdi açıyorum kartları. Gördüğünüz gibi tüm kartlar kapalı. Tek bir açık kartımız var. O da tabii ki herhangi bir kart değil. Sizin dur demiş olduğunuz bu kart. Şimdi sizlere bu numaranın nasıl yapıldığını gösteriyorum. Öncelikle böyle dribble yaparken dur demesini istemeniz lazım seyircilerden. Dur dediğiniz yer sizin kartınız diyorsunuz. Mesela burada dur dediniz. Dur denilen kartımız bu. Karo 3. Tamam, gözüktü. Şimdi tekrardan böyle karıştırırken tekrar dur demesini istemeniz lazım seyircilerden. Mesela diyelim ki burada dur dedi.
Kartı buraya koyduk. Sonrasında bir kartı dışarı bırakıp öyle karıştırıyoruz. Yani özellikle bunu yapıyoruz ki hani kart kaybolmasın diye. Sonra bunu içeri itip böyle desteği kesiyorsunuz. Artık bu hareketi yaptığımız zaman kara 3 desteğin en üstünde. Sonrasında table riffle shuffle diye bir hareket var. Bunu yapıyoruz. Bunu yaparken kartı aynı yerde tutarak yapmanız lazım. Buradaki altın kural seçilen kartın desteğin en üstünde durması. Yani bunu bir iki kere yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ya da şöyle bir sahte karıştırma yapılabilir. Yani false shuffle. Bu arada bu hareketlerin nasıl yapıldığı ile ilgili bir video göstermiştim. Yani o videoyu da izleyin muhakkak. Hani öğrenmiş olursunuz. Hatta şöyle bir sahte karıştırma da yapabilirsiniz. Mesela şöyle. Böyle bir hareket. Yani kara 3 hala destenin en üstünde. Sonrasında desteği kesiyorsunuz. Burayı açık, burayı kapalı vaziyette açıyorsunuz böyle. Sonrasında tekrardan o shuffle hareketini yapmanız gerekiyor. Şu shuffle hareketini yaparken de hani o en üstteki kartı gene aynı yerde tutmaya dikkat edin. Yoksa numara mahvolabilir. Sonrasında açıyorsunuz böyle kartları. Yarısı açık, yarısı kapalı. Bu şekilde gösteriyorsunuz. Sonrasında buradan bastırıyorsunuz. Sonra ittiriyorsunuz ve ittirdiğiniz anda şu açık olan kartları alıp üste yerleştiriyorsunuz. Şu anda böyle bir görüntü olmuş oldu. Buradakiler açık, buradakiler kapalı. Şöyle göstereyim. Tamam. Bu kapalı kart zaten bizim seçtiğimiz kart oluyor. Yani dur dediğimiz kart. Sonrasında yapacağımız işlem şu. Buralardan bir yerden alabiliyorsunuz. Mesela açık, böyle kapalı, kapalı, açık vaziyette böyle gösteriyorsunuz. Sonrasında açık, kapalı böyle gösteriyorsunuz. Ortalardan aldığımızda kapalı kapalı oluyor. Bunu alıp buraya yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde kapattığımızda artık tüm kartlar kapalı. Tek bir tanesi açık oluyor. O da tabii ki dur dediğimiz kara 3. Zaten biz bu kartı seçmiştik. Umarım numaramı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoda gösterdiğim detayı dikkatlice takip ederseniz, biraz da pratik yaparsınız. Bu numarayı arkadaşlarınıza, dostlarınıza sunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.